Uf, vay be Pembe abla be. Sopayla nasıl kafama vurdu ya? Baksana acayip işte abi bak.
<laughs> Aklın başına gelmiştir artık. Bir daha da öyle numaralarla evlenmeye kalkmazsın. Değil mi aslanım?
Benim aklım başıma geldi ama bana sataşına göre senin aklın pek başında değil Rüstem ha? Ama merak etme. Ben şimdi aklını başına getiririm senin.
Ne yapıyorsun
ya? Ya abi.
Otur ya. Bulaşma şu bulaşığa ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Bak hala konuşuyor ya.
Ya. Geç yerine ya.
Sen gel dışarı.
Gebertirim seni.
Hop birader hop.
Pardon abi. Pardon.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ha, Halil. Geçmiş olsun, çıktın mı?
Aa, Halil abi tanıdın mı beni? Geçmiş olsun abi. Gel otur abi.
Sağ ol. Yedik bitirdik cezamızı.
Demek cezam bitti abi. Ne güzel be abi.
Muharrem. Bu Halil kim be Muharrem? Rüstem hemen niye yalakalığa başladı?
Uğursuzun tekiydi. Yıllar önce bir arkadaşıyla banka soydular.
Yok ya.
Doğru doğru. Ben de hayal meyal hatırlıyorum.
Soygundan sonra iki gün geçmedi, polis hemen enselerine çöküp ikisini de yakaladı. Ama parayı bir türlü bulamadılar.
Yapma ya.
Hı?
Paraya ne oldu peki?
Bağırma ya, bağırma.
Vallahi dediklerine göre arkadaşıyla birlikte parayı gömmüşler.
Yani şimdi bu hapisten çıktı, gömdükleri parayı çıkarmaya geldi öyle mi?
Aynen öyle. Rüstem niye yalakalık yapar sanırsın? Paranın kokusunu aldı tabii.
Halil abi. Halil abiciğim. Çok geçmiş olsun şipşak.
Estağfurullah.
Oh be. Allah'a şükür cezan da bitti abi.
He.
Abi oruç değilsen bir şey içer misin abi? Bir şey ısmarlayayım abi.
Yalaka sayesinde bir artist oldu birdenbire.
Şöyle bir mahallemi göreyim istedim. Neyse bana müsaade. Halletmem gereken küçük bir işim var.
İş mi? Abi biz de gelelim. Yardım ederiz çıkarmana. Ee, yani işine abi.
Tabii abi yardımımız olur. Alayım abi.
Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Tek başıma halletmem gereken bir iş. Hadi eyvallah.
Kız oynak çekil git şuradan başımdan be. Hem kızımı elimden almaya kalkarlar hem de utanmadan benimle çiçeğe çıkarlar Allah'ın şeyi.
Sana ne be? Burası senin babanın tapulu malı mı? İstediğim yerde çıkarım çiçeğe be.
Kız oynak bu soyguncu Ali değil mi be?
Aa, ta kendisi. Hapiste değil miydi bu be?
Hmm, çıkmış demek ki baksana.
Ana!
Ana!
Ay, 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 Allah, kuş, kız, kuş, kuş, kuş.
Araba çarptı be, Hadi kuş, kuş.
Aa. Aa, Ali. Ali lan anam.
abi, abi.
Ay, ay, ay kız bu yaralanmış kız. Ay, ay. Lan vuran araba kaçtı gitti kız.
Ay kaçtı be.
Kız niye almadın arabanın plakasını?
Ya nasıl alayım be? Araba fıs diye gitti.
Ali.
Ali. Git Ferhat'a söyle. Halil abi de araba çarpmış.
Vay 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 vay.
Tamam tamam.
Kız gitti. Hadi çabuk. Divan gibi oğlan gitti. Şşt, Ali. Ali.
Ferdi Ferdi Halil abi araba çarptı.
Ne oldu ya? Ne?
Hayda.
Menekşe ablam dedi ki çabuk taksiye alsın gelsin. Hastaneye kaldıracak.
Tamam tamam sen eve git hadi hadi hadi.
Yazık adama vallahi yazık yani. Hapiste kala kala dışarıyı unutmuş anam. Öyle soluna sağına bakmadan geçeyim derken araba küt adam yerde.
İnşallah kurtulur be Pembe abla.
İnşallah. Sen benim elimden kurtulur musun orası biraz meçhul. Seninle hesabım bitmedi kara çocuk.
Bir dakika Pembe, ne yapıyorsun? Sırası mı şimdi ya?
Karışma sen. Karışma.
Hah. Kız ana. Hepiniz niye hastaneye geldiniz?
Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Aliş hastaneye gittiler deyince biz de koşup geldik.
Allah Allah.
Ha. Halil vardı ya hani soygucu Halil.
Aa.
Ona araba çarptı.
Yapma.
Ay
Yazık. Durumu nasıl?
Nereden bileyim oğlum, bekliyoruz işte durumunu.
Allah vere de bir şey olmuyor.
Ee.
Ben dayanamayacağım. İçeri girip durumunu soracağım ya. ya.
Lan Oğlum, Nereye gidiyorsun?
Ay Ferhat dur.
Doktor kızar be.
Yok ya ben gideceğim ya. Ya durun ya.
Ay Ferhat.
Git git.
Ay.
Durumu nasıl doktor bey? İyileşecek mi?
Maalesef kendinde değil. Sürekli sayıklıyor.
Konağın altında, para konağın altında.
Abi. Halil abi ben Ferhat.
Ferhat, sen bana yardım ettin. Ben de sana yardım edeceğim.
Konuşma abi, yorma kendini ya.
Dur Ferhat. Para konağın altında gömülü. Para Lala Paşa Konağı Bodrum'da.
Nabzı kaybediyoruz doktor bey.
Elektroşoku hazırlayın. Çabuk acele edin.
Nabız durdu.
Maalesef hastayı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Ferhat nasılmış, iyi miymiş oğlum?
Durum iyi miymiş?
Maalesef öldü.
Deme.
Allah rahmet eylesin.
Allah taksiratını affetsin.
Görüyor musun bak. Soygun parasına kavuşamadan öldü gitti adam be.
Bu para da artık orada öyle çürür gider, kimselere yar olmaz.
Halil ölmeden önce paranın yerini söyledi.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Neredeymiş?
Neredeymiş Ferhat, söylesene be.
Kendinde değildi. Sayıklardı. Böyle para Lala Paşa konağının altındaydı, bodrumdaydı falan gibi laflar işte.
Ee, şey yani Lala Paşa konağının altında mıymış para?
Hı hı. Lala Paşa.
Hemen gidip çıkaralım.
Ya ama saçmalamayın, böyle şey olur mu ya?
Ya adama bile nasip olmadı. Ya ne işimiz olur o parayla ya?
Can şimdi bak niye öyle dersiniz? Yani şimdi Ali niye saklıyordu bunu?
Niye?
Çünkü bunlar benim hayatımı kurtarmaya çalıştılar.
He?
Ödül olarak ben de onlara paranın yerini söyleyeyim dedi. Gerçek değil mi?
Çok doğru pembeciğim. Derhal gidip parayı çıkaralım. Hemen.
Zengin olacağız, zengin.
Allah çok kolay olacak be.
Siz o parayı biraz zor çıkarırsınız canlarım.
Niye zor çıkarıyormuşuz Muharrem? Paranın yerini biliyoruz. Gideceğiz anam elimizde koymuş gibi oradan çıkaracağız değil mi canım?
Tabii abi, para Lala Paşa konağının altında abiciğim.
İyi de canım, Lala Paşa konağı neresi biliyorsunuz mu?
Neresi canım?
Aha, Lala Paşa konağı burası canım.
Şaka mı bu anam?
Enişte ciddi değilsin değil mi ya?
Karakol abicim burası, ne konağı ya? <laughs>
Beş altı yıl öncesine kadar burası terk edilmiş bir yıkık konaktı. Lala Paşa konağıydı yani. Sonra eski karakol yetmeyince konağı tamir edip karakolu buraya taşıdık.
Gerçekten mi? Hı. Yani şimdi paralar bu karakolun altında mı gömülü?
Aynen öyle canım.
Baba.
Bizdeki şansa bak be.
Şimdi naneyi yedik.
Peki nasıl çıkaracağız bu parayı ya?